Sevda abla,
Alo Hüdaverdi.
Ali hocamı merak ettin değil mi?
Diyelim merak ettim.
Ali hocam iyi ama yanımda değil. Ben de onun yanında değilim. Demek ki sen de onun yanında değilsin ki merak edip bana soruyorsun. Tabii. İnsan sevdiğini merak edermiş.
Dur bir dakika. Ali'yi sevdiğimi nereden çıkardın?
Aa, sevmiyor musun? Ama Ali hocamı herkes sever.
Tamam Hüdaverdi, sonra konuşuruz.
Al anneciğim. Aa, Köksal. Ya dün geceden beri hiçbir şey yemedin. Hadi şu peynirinden azıcık yiyiver ya.
İştahım yok.
Gözlerin bak kan çanağı gibi oldu. Zaten dün gece hiç uyumadın. Döndün durdun ondan böyle. Bir doktora gidelim mi Köksal? Ha?
Ya kaç kere söyleyeceğim Hayriye. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Gitmeyeceğim.
Tamam, tamam.
Of.
Ben işe kaçtım.
Dur hadi geçireyim ben seni.
Anne, babamın nesi var?
Sus, bir şey söyleme. Biliyorsun durumunu.
Günaydın abla.
Günaydın canım. Nereye?
Bir restoranda arkadaşın yerine bakacağım bugünlük abla. Kaçtım ben, görüşürüz.
Bak geç kalma anneciğim, tamam mı?
Dikkat et.
Tamam anne.
Zamanında gel.
Günaydın babacığım.
Hadi otur kahvaltını et anneciğim.
Hiç oturmayayım anne, Tuğçe kahvaltıya bekliyor.
Ben sana ne dedim Sevda? Ha?
Ne dedim baba? Ali Hoca ile bir daha görüşmeyeceksin dedim.
Ee?
Aynı mahalledeler diye Tuğçe ile de mi görüşmeyeyim?
Köksal, bu kadar üzerine gitme kızın. Neler oldu biliyorsun sen de.
Ya gerekirse Tuğçe ile de görüşmeyecek. O mahallede ne işi var?
Kızım çatladım meraktan. Anlatsana neler olduğunu.
Ali'yi gördün mü bugün hiç? Eve uğradım yoktu. Nereye gitti acaba?
Yo, nereden göreceğim ki? Ben hiç çıkmadım bugün evden. Ay yok artık Sevda. Sen ne ara gidip baktın Ali Hoca'ya?
Hiç ya. Öyle geçerken uğradım. Kıyafetlerini getirdim bu arada. Şurada.
Bırak şimdi sen kıyafetleri. Anlat bakayım ne yaptın Ali Hoca'yla?
Asıl sen anlat. Neden bu zamana kadar hiç bahsetmedin Ali'den? Ne kadar zamandır bu mahallede oturuyor?
O ne demek şimdi?
Sen benim şu gözlerimin içine bir baksana. Bir haller olmuş sana.
Yok ya Tuğçe sen de. Ne alaka? Allah aşkına.
Yok yok, hiç inkar etme. Etkilenmişsin sen bu adamdan. Hayır, ne yaptı da seni etkiledi anlamadım. Kayıp kardeşinden de bahsetti mi sana? Acıların çocuğu edebiyatı falan.
Sen nereden biliyorsun ki kayıp kardeşini?
Ben öyle bir duymuştum öyle bir şey sanki. Aa, yalan mıymış yoksa?
Yok kuzum. Doğru. Evinde bir tane kar küresi vardı. Ben de yanlışlıkla kırmıştım, bayağı parlamıştı. Sonra öğrendim ki aynı küreden kardeşinde de varmış. Kayıp kardeşini bulmak için yıllarca o küreyi saklamış işte.
Nasıl yani? Nasıl bulacakmış ki onunla?
Kardeşim yetiştirme yurdundan kaçarken sadece kendi kar küresini almış yanına. Küre sayesinde bulacağıma inandım. Onu bulduğumda diyecektim ki bak, annemin bize hediye ettiği kar küresi.
Sevda. Kuzum, daldın gittin. Anlat hadi.
Ha. Dur anlatayım. Şimdi bu küre aynı zamanda kardeşinde de varmış dedim ya.
Hayriye, ben kıza bakmaya gidiyorum. Eğer o adamla görüşmeye gittiyse var ya.
Köksal, bak iyi değilsin. Ya düşüp kalacağım bir yerlerde.
Keşke be Hayriye, keşke, keşke. Siz de kurtulursunuz, ben de.
O nasıl söz? Ya dur Köksal, yapma ya. Ben de geleyim, dur.
Başka? Başka ne biliyorsun Ali ile ilgili?
Yani ne bilebilirim ki daha başka? Hem sen niye bu kadar çok soru sordun ya Ali ile ilgili? Aa.
Ay niye soracağım canım yani? Meraktan öylesine. Hadi ben kalkayım da hazırlanayım.
Hadi hazırlan bari. Acele et, kuaföre gideceğiz daha.
Gideriz kuzum, daha saat kaç? Uygar Bey, Sevda ile konuştum. Anlattı her şeyi.
Tamam Tuğçe, tamam. Arayacağım ben seni. Ali'nin kayıp kardeşiyle ilgili yeni bir şey öğrendim.
Kuzum.
Hah. Hazır mısın?
Hazırım. Senin eşyaların da burada kalmıştı. Vereyim çantana koy.
Ben de bunları vereyim şimdi. Bu arada kuaför yakındır inşallah.
Hı, yakında yakında iki sokak ötede. Zaten sıra yoksa hemen alır bizi.
Ha iyi süper. Hadi gidelim.
Kar küresiyle kardeşini bulacak demek.
İyi de bu bizim ne işimize yarayacak amca?
Ali karanlıkta bile görebiliyor. Ama söz konusu kardeşi olunca kör oluyor. Ali'yi bu zaafından bitireceğiz. Ama iş Ali'yi öldürmekle bitmiyor. Devlet bunu bizim yanımıza bırakmaz. Hiçbir şekilde bizden kuşkulanmamaları gerek.
Pilot. Bu iş için pilotu kullanacağız. Azmettirici olarak. Ali ile arasındaki husumeti herkes biliyor. Buna herkes inanır.
Neymiş aralarındaki mesele?
Ali mahallesinde uyuşturucu sattırmıyor.
Ali'nin mahallesine pilot için çalışan bir torbacı bulup göndermemiz gerek. Pilotun torbacısını Ali ile takıştırırsak sonra da ikisini öldürüp birbirlerini öldürdüler süsü verebiliriz.
Torbacıyı buldum.
Kim?
Sinan, Sevda'nın kardeşi.
Sen neyin peşindesin Uygar? Sevdiğin kızın kardeşini mi öldürteceksin?
Sevda'nın o herifin leşinden bile nefret etmesini istiyorum amca.
Hepsi tamam da pilot Sinan'ı Ali'nin mahallesine göndermeyi kabul edecek mi?
Orası kolay. Pilotun bana can borcu var. Ben istersem yapacaktır.
İyi. Hadi o zaman sen git. Pilotu bu işi yapması için ikna et. Gerisini bana bırak.
Köksal. Köksal dur, Allah'ını seviyorsan dur. Ne olursun dönelim ya.
Sen dön Hayriye. Vıdı vıdı edip benim tepemi tasını attırma ya.
Aa, ben telefonumu almadım mı acaba?
Köksal bak. Kızın günahını aldın boşu boşuna. İşte bak Tuğçe'nin yanındaymış.
Ali? Ali?
Sevda.
Selam. Neredeydin?
Tuğrul Baba'ya gideceğim de biraz alışveriş yaptım hanım. Sen benim dükkana mı baktın bu sabah?
Yo, ben Tuğçe'ye gelmiştim. Geçerken de seni göremedim diye. Kolun nasıl oldu bu arada? Nasılsın? İyi misin?
İyi, iyiyim. Duygu Hanım pansuman yaptı bugün. İyileşiyormuş yara.
Ya. Nerede yaptı pansumanı?
Anlamadım.
Yani evde mi? Eczanede mi?
Eczanede. Niye sordun?
Hiç. Öyle sordum.
Köksal.
Hocam, ben de seni arıyordum. Sevda abla seni aradı hocam.
Hüdaverdi. Bak karşılaştık, buradayım. Gerek yok söylemene, değil mi? <laughs>
Sen niye aramıştın beni?
Sevdiği için.
Saçmalama Hüdaverdi, ben öyle bir şey mi söyledim?
Dur çocuk, düşeceksin. Düşeceksin, dur. Dur.
Hüdaverdi ne yapıyorsun? Düşeceksin, in oradan. Gel.
Sevdacığım, hadi geç kalıyoruz. Daha kuaföre gideceğiz.
Ben sizi meşgul etmeyeyim daha fazla. İyi günler.
İyi günler. Ali. Görüşürüz.